Evet arkadaşlar, sağlık personellerine artık müjdeli haber diyelim ee, ya da buna siz karar verin. Şimdi Almanya'daki parlamentoya geçtiğimiz günlerde bir sağlık personelleri için bir genelge verilmişti. Bu göç süreci ve vize süreciyle alakalı kolaylaştırmak için bu genelge e, parlamentodan onaylanmış ama henüz daha yasalaştırılmadı. Bunun yasalaştırılması birazcık zaman olur. Beni takip etmeyi unutmayın. E, detaylı bilgileri de zaten ben buradan sizlere öğrendiğim zaman veririm arkadaşlar. Şimdi bu da nasıl bir şey olacak? Muhtemelen denklik sürecini e, kısaltacaklar, denkliği kolaylaştıracaklar. Vize e, süreciyle alakalı e, işlemleri kısaltacaklar, kolaylaştıracaklar. Gireceğiniz işte sınavlarda kolaylıklar e, olacak. Sınav sayılarını azaltacaklar. İşte denkliğiniz kolaylaşacak vesaire. Yani burada da doktorlar, diş doktorları, hemşireler, işte sağlık personelleri bunlardan da yararlanabilecek arkadaşlar.